Hepimiz yaşamışızdır herhalde. Öğrenmenin sadece böyle pasif dinleyerek pek de kalıcı olmadığını, değil mi?
Evet, evet. Tam da bu noktada aktif öğrenme dediğimiz şey devreye giriyor aslında.
Aynen. Bugün elimizdeki çeşitli kaynaklara, işte araştırma makaleleri, vaka çalışmaları falan bunlara bakarak aktif öğrenme neden işe yarıyor, nasıl uygulanıyor biraz daha yakından bakalım diyoruz.
Hı hı.
Yani temelde olay sadece dinlemek değil de okumak, tartışmak, problem çözmek gibi e, zihinsel olarak daha aktif olmak.
Kesinlikle. Amacımız da bu yaklaşımın kanıtlarını görmek, bir de nerelerde nasıl kullanılıyor onu anlamak.
Evet.
Ve bu sadece popüler bir laf değil, yani arkasında sağlam bir bilimsel temel var. Yapılandırmacılık diyoruz biz buna.
Hmm, yapılandırmacılık.
Yani diyor ki, siz bilgiyi öyle boş bir kova gibi almazsınız, aktif olarak işlersiniz, eski bilgilerinizle birleştirir, anlamı kendiniz kurarsınız aslında.
Anladım. Geleneksel ders anlatımı düne pek uymuyor o zaman.
Pek uymuyor, evet. Kaynaklarda da geçiyor bu. Hani bilgi sadece aktarılır varsayımı var ya, işte o bizim doğal öğrenme şeklimizle biraz çelişiyor aslında.
Peki, tamam teori güzel de neden daha etkili olduğuna dair somut kanıtlar ne? Yani ölçebiliyor muyuz bunu?
Ölçebiliyoruz hem de nasıl. Özellikle meta analizler var bilirsiniz. Yani bir sürü araştırmayı bir araya getiren çalışmalar.
Evet evet.
Mesela Freeman ve ekibinin yaptığı devasa bir analiz var. Yüzlerce STEM sınıfını inceliyorlar.
STEM derken fen, teknoloji, mühendislik, matematik değil mi?
Aynen o alanlar. Ve bulgular çok net. Aktif öğrenme olan sınıflarda başarısızlık oranları ciddi düşüyor, e, sınav puanları yükseliyor.
Vay canına.
Başka analizler de var, onlar da benzer sonuçları gösteriyor. Yani bunlar tek seferlik gözlemler değil, bayağı güçlü, tekrarlanan bulgular.
Peki bu sadece genel başarı mı yoksa hani bazı gruplara daha mı çok yarıyor? Mesela kapsayıcılık dedik ya başta.
Çok güzel bir nokta. Evet, kapsayıcılığı da arttırıyor. Mesela bazı çalışmalar e, sosyoekonomik olarak daha dezavantajlı öğrencilerin aktif öğrenmeden daha fazla yararlandığını gösteriyor. Aradaki fark kapanıyor yani.
İlginç.
Benzer şekilde cinsiyetler arası performans farklarının azaldığına dair de bulgular var. Hatta çok spesifik bir örnek vereyim, kaynaklardan birinde vardı. İki dilli öğrencilerin Türkçe konuşma kaygısı.
Aa evet.
Akvaryum yöntemi diye bir teknikle bu kaygının ciddi şekilde azaldığı görülmüş. Hani küçük grup tartışır diğerleri izler ya.
Evet biliyorum o tekniği.
İşte o yöntemle ortalama kaygı puanları bayağı düşmüş. ellilerden otuzlara falan.
Müthiş.
Peki bu akvaryum dışında pratikte başka ne gibi yöntemler var? Günlük hayatta nasıl görüyoruz bunu?
Ya çok çeşitli. En basitinden e, derse kısa bir ara verip "Hadi bir düşünün bakalım ne anladınız" demek bile bir aktif öğrenme, pause procedure diyorlar.
Hı hı.
Ya da çok popüler olan düşün, eşleş, paylaş var. Think, pair, share.
Ha evet, o çok kullanılır.
Önce tek başına düşün, sonra yanındakiyle konuş, sonra sınıfla paylaş. Basit ama etkili.
Daha böyle yapılandırılmış şeyler de var ama, değil mi? Takım tabanlı öğrenme, ters yüz sınıf gibi.
Var tabii. Mesela ters yüz sınıf yani flipped classroom, temel bilgiyi evde alıyorsun, derste ise hocayla problem çözüyorsun, tartışıyorsun.
Yani ders zamanı daha interaktif geçiyor.
Aynen öyle. Takım tabanlı öğrenme de T B L. İlginç. Sabit takımlar var. Hem bireysel hem takım sorumluluğu alıyorsun. İşbirliği ön planda. Kore'de mesela hemşirelik öğrencileri bu yöntemlerle problem çözme becerilerini bayağı arttırmışlar, memnuniyetleri de yükselmiş. Mesela sağlık çalışanları enfeksiyon kontrolünü kaçış odasıyla öğrenmişler.
Ciddi misiniz? Kaçış odasıyla mı?
Evet evet ya da kart oyunlarıyla ve çok da beğenmişler. Başka bir ilginç örnek Endonezya'dan kar topu fırlatma.
O nasıl bir şey?
Öğrenciler kağıtlara soru yazıp, top yapıp birbirlerine atıyorlar, sonra cevaplıyorlar. Hem hareketli hem katılımcı.
Kulağa eğlenceli geliyor.
Hatta fizyoterapi öğrencileri var, onlar da motor becerileri bizzat yaparak, deneyimleyerek öğreniyorlar. Learning by doing yani. Özgüvenleri de artıyormuş.
Harika örnekler. Peki bunlar hep yüz yüze mi olmak zorunda? Mesela online eğitimde durum ne? Ya da bambaşka alanlarda makine öğrenmesi falan dediniz sanki başta.
Çok doğru bir soru. Hayır, sadece yüz yüze değil, çevrim içi ortamda da akranlarla, hocayla etkileşim, tartışma forumları falan bunlar katılımı ve başarıyı acayip etkiliyor.
Hı hı.
İşin ilginç yanı, evet bu aktif olma fikri makine öğrenmesine bile sıçramış. Yapay zekayı eğitirken kullanıyorlar.
Nasıl yani? Yapay zeka nasıl aktif öğreniyor?
Şöyle, sistem hangi veriyi etiketletirse, yani insana kontrol ettirirse, en çok şeyi öğreneceğini akıllıca seçiyor. Daha verimli oluyor eğitim. Hatta bazen kitle kaynaklı, yani böyle çok kişiden gelen biraz da gürültülü veriyle bile çalışıyor bu sistemler.
Vay be, nerelere gelmiş konu. Peki madem bu kadar iyi, bu kadar faydalı, neden hala o klasik ders anlatımı bu kadar yaygın? Nerede takılıyor iş?
Ee, işte en zor kısım orası belki de. Birincisi alışkanlıklar, eğitmenlerin konfor alanı.
Hmm.
Yerleşik bir kültür var yani onu kırmak kolay değil.
Evet, direniş olabilir yani.
Olabilir tabii. Bir tıp eğitimi anketi de mesela tam bu bariyerleri gösteriyor.
Bir de tabii doğru tekniği seçmek lazım. Her konuya her teknik uymaz.
Yani tek bir reçete yok. Duruma göre ayarlamak lazım.
Kesinlikle. Konuya, gruba, hedefe, imkanlara göre en uygun stratejiyi bulmak önemli. Teknoloji işin içine girince de ona hakimiyet gerekiyor tabii.
Peki, toparlayacak olursak tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizin için ana mesaj ne olmalı? Ne kalsın akıllarda?
Bence şu, aktif öğrenme dediğimiz şeyin arkasında sağlam kanıtlar var. Pek çok farklı şekilde uygulanabiliyor ve öğrenmeyi gerçekten derinleştiriyor. Yani olay, pasif dinleyici olmaktan çıkıp bilginin inşasına bizzat aktif olarak katılmak.
Hı hı.
Ama bu hem öğrenen olarak sizden hem de eğitimi tasarlayanlardan bilinçli bir çaba istiyor tabii. Değişim gerekiyor.
O zaman dinleyicilerimize son bir düşünce sorusuyla bitirelim belki de. Şöyle bir düşünün. Kendi öğrenme hayatınızda bir konuyu ne zaman böyle tamam ya anladım dediğinizi, ne zaman en çok konunun içinde hissettiğinizi hatırlayın. O anlarda sadece dinliyor muydunuz yoksa bir şeyler mi yapıyordunuz? Tartışıyor, soruyor, bir probleme kafa yoruyor muydunuz? Belki de kendi öğrenme veya öğretme tarzınıza daha fazla aktiflik katmanın yolları vardır. Ne dersiniz?